Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Amerika'da gün ışıdı ve yavaş yavaş artık yetkililerden açıklamalar geliyor. Şu anda Amerika'da önemli bir gün arkadaşlar. Onlar için salı günü yeni başladı. Bugün Donald Trump'ın soruşturması var. Eğer ki Donald Trump sevenler e, sokaklara dökülürse artık işler değişebilir, bambaşka işler olabilir. Az önce arkadaşlar dün geceden kalma bir finansal kanalı izliyordum ve çok önemli açıklamalar yaptı. Burada tabii ki bizim de ne yönlü düşüneceğimizi az çok karar verdi. Çünkü e, şu anda Amerika'da küçük bankalar sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. Çünkü Amerika'daki batma riski olan e, bankalardan, e, yani küçük bankalardan, küçük işletmelerden insanlar paralarını, mevduatlarını çekmeye devam ediyorlar. Şu anda çok tehlikeli bir gidişat var Amerika'da arkadaşlar. Ve bu gidişatla alakalı da e, yarın da F E D faiz kararını verecek. Şimdi arkadaşlar hafta başından beri şunu söylüyorduk. yirmi iki Mart, yirmi iki Mart, yirmi iki Mart neler, neler olabilecek? F E D faiz karar verecek. Aslında arkadaşlar F E D'in ne faiz karar vereceği çok çok önemli değil. Neden? Şu sebepten dolayı burada Jerome Powell'ın, yani Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları bizim için önemli. Yani burada yetmiş beş baz puan da artış gerçekleştirse, şunu söylerse kripto para piyasası uçar. Artık faiz artışı yaptırmayacağız. Faiz artışıyla alakalı tüm e, yükselmeler durdu. Enflasyonla mücadele bizim için tamamdır. Bundan sonra artık e, enflasyon konusunda enflasyonu düşürmeye çalışacağız gibi açıklamalar gelirse, yani güvercin yumuşak açıklamalar gelirse artık kripto para piyasasında ileri yönlü hareketleri görebiliriz. Çok önemli gün geliyor arkadaşlar. Son yirmi dört saat neredeyse, yani saatler kaldı öyle söyleyebiliriz. Burada Jerome Powell'ın açıklamaları çok çok önemli olacak. Jerome Powell aslında bir ekonomist değil arkadaşlar. Nasıl Merkez Bankası Başkanı yapmışlar onu da anlayabilmiş değilim. Ama dananın kuyruğu kopacağı saatler geliyor dostlar. Şimdi sevgili dostlarım, son yirmi dört saatteki Bitcoin verilerine baktığımızda, onu anlatmadan önce kısa olarak şuna hemen geçeyim. Arkadaşlar bu anlattığım kampanyaya artık herkes aşina oldu. E, faydalanmak isteyen kardeşlerim için anlatıyorum. Bakın sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Benim de e, bundan bir faydam yok. Onu size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için faydalanın istediğim için anlatıyorum. Sevgili dostlarım, Binance referansımla kayıt olup hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya nakit yatırır. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Bakın özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım değerlendirin derim. Dostlarım, Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye sizler tarafından. Son dört haftada tam iki bin dört yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. İhtiyacınız varsa değerlendirin. Yine söylüyorum, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Benim bundan bir çıkarım yok. Sizlerin de arkadaşlar cebinden bir şey çıkmadığı için faydalanmanız için anlattım. İsteyen kardeşlerim Dileyen kardeşlerim bu kampanyadan faydalanabilir. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına yine referansıma kayıt olarak on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar Bitcoin verilerine baktığımızda, son kripto para verilerine baktığımızda kripto para piyasası şu anda bir nokta iki trilyon doların kapısında. Az önce e, güzel bir artış gerçekleşti. yirmi sekiz dört yüz altmışı vurdu ama benim her zaman söylediğim bir söz var arkadaşlar. Katil her zaman cinayet mahalline geri döner. O yüzden ben Bitcoin'in tekrar yirmi sekiz bin beş yüz seviyelerini test edeceğini düşünüyorum. Zaten bu önemli bir direnç. Burayı kırdıktan sonra otuz bin dolar yolculuğu artık gelecektir. Sevgili dostlarım. Şimdi kripto para piyasasının bir numaralı olan coin'inin, yani Bitcoin'in yirmi dört saatlik hacmi otuz altı milyar dolar. Kripto para piyasasında düne göre bir sakinlik var. altmış altı milyar dolar ama bu da Fed faizinin öncesindeki sakinlik normal. Zaten Goldman Sachs'ın açıklamaları var. Fed faiz arttırırsa Amerika'yı kaosa sürükler diye dananın kuyruğunun kopacağı saatler geliyor. Amerika hükümetinden son dakika, yani Amerika hükümetinden değil ama üst düzey yetkililerden açıklamalar geliyor. Jerome Powell'ın açıklamaları çok çok önemli. Bakın faiz kararı o kadar önemli değil ama Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalar çok çok önemli. Bankaları kurtarmak için yumuşak konuşması gerekiyor. Eğer sert konuşmalar yaparsa artık e, geri dönülemez yerlere gidebilir, büyük kaos oluşabilir. Donald Trump'ın da artık bu savaş riskini çıkartacak söylemleri için e, sakinleşmiş duruyor ortalık. Bakalım e, Türkiye saatiyle yaklaşık yirmi üç saatlerinde Donald Trump'ın soruşturması başlayacak ve neler göreceğiz hep birlikte bekliyoruz. Ben açıkçası Bitcoin'in söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil, otuz bin dolar yolculuğunun başlayacağını düşünüyorum. İçimden geçen o. Ben her zaman biliyorsunuz verilerle konuşmayı seven bir insanım. Verilerle konuşmayı sevdiğim için de böyle bir açıklama gereği duydum. Kripto para piyasasının arkadaşlar yine söylüyorum bir nokta iki trilyonun kapısında bir hacmi var. Bitcoin dominansı yüzde kırk yediye hala gelmemiş durumda. yüzde kırk yediye geldikten sonra altcoin'lerin de rallisi başlayacak. Dostlar heyecanlıyım. Son dakika olarak Donald Trump'ın olayında neler olacak? E, açıkçası çok çok heyecanlıyım. Son dakika videolarını sizlere atacağım. Merak etmeyin, bu videoyu biraz kısa tutalım. Sizler de lütfen izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın sevgili dostlarım. Lütfen bakın, beğeni, abonelik hepsi ücretsiz. Bu ücretsiz destekleri bizden esirgemeyin. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.